Anne!
Baba!
Bingo!
Bluey! Rad amca geldi. Merhaba amca. Nerede o?
<laughs> Nasılsın Bluey?
<laughs> Ben Bingo'yum.
Sahi mi?
<laughs> Evet, Bluey'um.
Aa evet, çünkü o mavi.
Ben kızım.
Evet, bunu biliyordum.
Bizi bu akşam sen mi yatıracaksın Rad amca?
Elbette.
Yaşasın. Yaşasın değil.
Bluey onu bakıcıların yatırmasından pek hoşlanmıyor.
Merak etme Bluey. Hangi bakıcı Rad amcadan daha iyi yatırabilir ki sizi?
Merhaba Frisky.
Frisky.
Merhaba kızlar. Oo.
İşte bu Rad amca.
Merhaba.
Merhaba.
Frisky Bandit'in kardeşi Redley ile tanışmış mıydınız?
Um, evet, sen düğünde havuza düşmemiş miydin?
Şey sanırım.
Frisky Bluey'nin iyilik meleği.
Üzgünüm Frisky, Rad amca son anda arayıp çocuklara bakacağını söyledi. Mesajımı almadın sanırım.
Aa, almadım ne yazık ki. Sorun değil. Aa, ben gideyim.
Hayır, gitme lütfen. İkiniz de bakın.
Aa, şey, Rad amca için sorun değilse.
Benim için uygun.
Yaşasın.
Bluey'nin bu bölümünün adı Çift Bebek Bakıcısı. Güle güle, iyi eğlenceler.
Güle güle. Güle güle.
Pekala Bluey, seni bakıcının yatırmasından neden hoşlanmıyorsun?
Şey, bunu daha önce yaşadım ve hoşuma gitmedi.
Aa, neden peki?
Sadece çok farklıydı.
Tamam, bak Bluey, iyilik meleğin ve ben sizi kesinlikle annenle baban gibi yatıracağız.
Ama sizi annemle babam kadar tanımıyorum.
Aa evet, haklısın. Belki bizi daha iyi tanıman gerekiyor.
Buldum. Neden yirmi soru oynamıyoruz?
Evet, dur. Şey, yirmi soru da nedir?
Şey, bizimle ilgili sorular soruyorsun, biz de cevaplıyoruz.
Çok kolay. Başla.
Neden bir eşin yok?
Aa, olmadığını nereden biliyorsun?
Bir eşin var mı?
Şey, yok.
Peki neden bir eşin yok?
Ee, sıra onda.
Kaç tane arkadaşın var?
Oh, aa, üç tane.
Çok değilmiş. Neden sadece üç arkadaşın var?
Şey, aa, ona dönelim.
Neden seni sadece Noel'de görüyoruz?
Sondaj kulesinde çalışıyorum.
Yani bu yüzden mi eşin yok?
Aa, belki.
Sondaj kulesi nedir? Saçları neden bu kadar güzel?
Badem sütlü şampuan.
Badem sütlü şampuan.
Çocuk yapmak istiyor musunuz?
Evet.
Evet.
Bosco baba mı olacak?
Aa, hayır, Bosco ile arkadaş değiliz artık.
Bosco da kim?
Hiç kimse. Sıradaki soru.
Bosco'nun gerçek aşkı.
Artık değil.
Ama gerçek aşk sonsuzdur.
Şey, aa,
Peki gerçek aşk sonsuz değil mi?
öyle, yani öyle sanırdım.
Ee, hadi arka bahçede oynayalım.
Evet. Anne babamla aynı oyunları oynayabilir misiniz acaba?
Tamam. Ne oynuyorlar?
Tavuk sıçan.
Tavuk ne?
Hadi gel ve git.
Gelip nereye gideyim? Uh.
Aynı oyunlara gerek yok Bluey. Işığı yakala oynayalım.
Vik, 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 vik. Vik.
Aa, aa.
Vik, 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 vik. Vik, vik, vik. Ne bup, ne bup, ne bup, ne bup, ne bup.
Wow. Wow.
Vik. Işığı yakala eğlenceliydi. Ama farklı bir şey yapmak istemiyorum artık lütfen.
Peki buna ne dersin?
Oh, <laughs> bu çok garip.
Evet ama farkına varamadan alışıyorsun.
<laughs> Ben de.
Hadi bakalım bir deneyelim.
<laughs> Merhaba Tepe Taklak Bingo. Merhaba.
Bingo, sen ağırlaştın.
Kamp ateşinin yanına otur. Deniyorum.
Aa! Bir hikayeye ne dersiniz?
Ve sonra prens ejderhayı tek bir yumrukta yere sermiş. Pat!
Yaşasın.
Prenses, seni kurtardım. Artık evlenebiliriz.
Ve prenses cevaplamış. Hayır almayayım.
Ne?
Onun görünüşünü beğenmemiş.
Nedenmiş o?
Şey, saçı biraz fazla dağınıkmış ve fazla kaslıymış. Anlarsınız ya çocuklar.
Dur biraz. Ben ejderhayı yumruklayan prens, seni şatoma götürüyorum ve evleniyoruz. Böyle olmalı.
Hey, bir kere ben kurtarılmak istemedim.
Kokmuş ejderhayla burada mı kalacaksın?
Ona alışmaya başladım.
Tamam, onu uyandırıyorum.
Bekle, hayır.
Zaten yapmayacaktım.
Ah, prenslerin hepsi aynı, dedi prenses.
Hayır, aynı değiliz. İyi prensler ve kötü prensler vardır Leydim. Bunu herkes bilir.
Peki bu prens hangisiydi?
O iyi, çünkü prensesi kurtardı.
Sadece ejderhaları yakalamayı sevdiği için yarın başka bir prenses aramaya başlayacaktır eminim.
Bu prensesi kurtarmak ne zormuş.
Ve prens durumu anlamaya çalışırken prenses bir kitap seçer ve ebediyen mutlu olurlar ve son.
Ne? Ama böyle son olmaz. Annemle babamın hikayeleri hep evlilikle biter.
Ee, prenses?
Tamam iyi. O zaman çocukların hatırı için evlenirler ve son.
Yaşasın!
Kabul ediyorum. İyi geceler Bingo. Oldukça iyi.
Frisky, lütfen ben uyuyunca televizyon izleme olur mu?
Aa şey e, tabii izlemeyiz, merak etme.
Söz mü?
Aa, bir dakika. Sizi yatıran son bakıcı büyük anne miydi?
Evet.
Tahmin edeyim, televizyonun sesinden ötürü uyanıyordunuz.
Evet.
Annem pek iyi duyamıyor. Bu yüzden sesi çok açıyor.
O gerçekten korkunç bir şeyler izliyordu.
Başkalarının yatırmasını bu yüzden mi sevmiyorsun Bingo?
Evet.
Dinle, biraz kötü bir deneyim olmuş. Ama bu farklı olacak.
Söz veriyoruz.
Bir daha olmayacağından nasıl emin olabilirim sizce?
Olamazsın. Ama yine de denemelisin, yoksa korkmuş ejderha ile ebediyen bir kulede kalırsın.
Tamam, bunu deneyeceğim.
Aferin sana. Bademi severim. <laughs> Şampuan harika ama krem, kreme bir şey diyemem.
Tek sevdiğim şampuan bu. Evet, ben de diyemem. Ama bence ara sıra kullanmak iyi oluyor.